Arkadaşlar, auto servo tuning yapmak için ilk önce menüye basıyoruz. Aşağıdan setup'a basıyoruz. Optimizasyon teste basıyoruz. Buradan auto servo tuning'e basıyoruz. Gelen sayfadan en aşağıdaki Interrupter Path şuna basıyoruz. Sonra menünün üstünde Edit Tune yazıyor, ona basıyoruz. Hızlarını eşitleyeceğimiz eksenleri seçiyoruz. Bu X, Y, Z olmalı. Ondan sonra Tune'ye basıyoruz. Makinenin kendi kendine parametreleri değiştirmesini bekliyoruz. Gelen ekranda bize verileri verdi. Burada accept deyip onaylıyoruz. Buradan diyor ki panelden diyor reset tuşuna bas diyor. Tekrardan panelden reset tuşuna bas diyor. Tekrar. Diyor ki sürücü parametrelerini kaydetmek istediğinden emin misin diyor. OK'ye basarsan diyor şimdi kaydedersin diyor. Veyahut da cancel'a basarsan diyor daha sonra kaydedebilirsin diyor. Biz de bundan sonra OK'ye basıyoruz. Şimdi bütün parametreleri kendisi en son save yapıyor.
Şimdi tamamlandığı için tekrar OK'ye basıyoruz.
Sen neredesin ya? Kaç gündür neredesin ya?
Arkadaşlar, buradaki yeşili gördüğümüz zaman auto servo tuning'in tamamlanmış olduğunu görüyoruz.
Mustafa Usta kolay gelsin.
Bunun öncesinde bazı parametrelerin öncesinde yazdım. 32.410 jerk time, 32.200 kazanç, 32.540 flitch, yani bu kuyruklar. Bir de motorun sürücü parametrelerinde P1460, bu da bir kazanç. Bunları yazdım. Değişiklikleri kontrol ederek kaydedeceğiz. Kolay gelsin.